Uzay mekiğinin fırlatma rampalarının genişliği 143 santim. Niye bu böyle diye <laughs> bakmışlar. Sonra şöyle bir gerçek ortaya çıkmış. Bu rampalar çok uzun oldukları için bunları trenlerle taşıyorlar. Ve daha geniş yaptığınızda bunlar tünellerden falan geçemiyor. Çünkü tren raylarının açıklığı 143 santim. Peki İngilizler bu ilk tramvayı ve treni yaptıklarında niye rayları 143 santim yapmışlar biliyor musunuz? Çünkü iki at yan yana geldiğinde kalçalarının genişliği 143 santim. Ve öyle olduğu için de eski Roma at arabalarının tekerlek açıklığı 143 santim. Yani iki atın kalça genişliği uzay rampalarının genişliğini belirliyor. Bilim böyle bir gelenek. Üst üste koyarak, geliştirerek, güçlendirerek ve o geleneğe sadık kalarak yapılabilir bir şey.